Sen kimsin?
İskender Büyük seni görmek istiyor.
Kaybedecek bir dakikam bile yok İlhan'ım. O kadar önemli gelişmeler gerçekleşiyor ki, şimdi seninle vakit geçirdiğimi görseler şaşırırlar.
Benim için önemli vaktinizi boşa harcamayın o zaman.
O zaman Zeki'ye J iki on birin nerede, ne zaman Polat'la buluşacağını söyle. Aman Zeki'm, İlhan'ım bütün detaylarıyla anlatsın sana. Sen sakın benim kadar sabırsız olma.
Biz adamı nasıl tanıyacağız?
Ayağına postal giyecek.
E artık herkes postal giyiyor. Tek tek çevirip soracak mıyız? Bari ayakkabı numarasını söyleseymiş. Milleti çevirip tek tek ayaklarının altına bakardık.
Ne deseydi? Yakama karanfil mi takayım deseydi?
Yeter! Canımı sıkmayın benim.
Takım elbisenin altına postal giyecek. Üstünde açık renk pardesi olacak.
J iki on bir. Ne zaman, nerede buluşacak Polat Alemdar'la?
Bana ne Tataroğlu Holding'den? Ben senin için endişe ediyorum İncim. Yoksa kim ölüyorsa ölsün. Bana sen lazımsın.
Güvenliği genel olarak Bulut yönetiyor. Ama elemanları hangi şirketten temin ediyorlar bilmiyorum.
İşte arasından Kenan Yarbay'ı bulut mu arar, yıldız mı arar, kim arayacaksa halletsin. Bu dönem kötü bir dönem İncim. Herkes tedbirli olmak zorunda.
Bir konuşayım. Yarın sana haber veririm.
Ee, anlat bakayım. Nasıl gidiyor medyayı yönetmek?
Hayatımda hiç bu kadar mutlu olmamıştım.
Nedir seni bu kadar mutlu eden?
Gücün bizzat bende olduğunu hissetmek. on dört yaşındaki kıza tecavüz ediyorlar. Bunu ben olmasam kim duyacak? Kim bu adi sapıklardan nefret edecek? Hiç kimse.
Ben bu hayatta hiçbir şeyden korkmam. Bombadan korkmam, ölmekten korkmam, öldürmekten korkmam, harpten darpten hiç korkmam. Ama kadınların meydana inmesinden korkarım.
Benden korkuyor musun?
O kadınlar içinde bir tek senden korkmam.
Neden?
Çünkü sen beni seviyorsun. Gel Zekim gel. Bana bu güzel gecede güzel bir haber mi getirdin yoksa?
Evet efendim.
İbrahim'e de söyledim. Bu devir Fuat Tamer'in devri. Hem Tataroğlu olacaksın, hem bekar. Demedim mi İbrahim?
Dediniz Fikret Bey.
Şekerim, ben ben aslında evliliği severim.
Niye?
Şekerim, aldatıyorsun, maldatıyorsun falan bir adrenalin var.
Ben aldatmayı hiç sevmem. Değil mi İbrahim?
Pek öyle değil Fikret Bey.
Yapmam demedim. Sevmem dedim. Doğru mu Fuat Bey?
Ne doğru mu?
Manken kız.
E, girlfriend'imi bu masada konuşmak istemiyorum.
Demedim mi Fikret Bey, Fuat Bey ciddi diye?
Var mısın iddiaya İbrahim?
Nesine?
Ne yapıyorsunuz şekerim? Portsmouth muyum? Tottenham muyum? Üstüme iddiaya giriyorsunuz.
Yüz bin dolarına.
Varım.
Yanlış anlamayın Fuat Bey. Bu İbrahim benden kazandığı iddialarla kızını okuttu. <laughs>